Tadı ve lezzetiyle tavuk ülkemizde oldukça fazla tüketiliyor. Peki tavuğun yıkanmayacağını biliyor musunuz?
Birçok kişi tavuğu pişirmeden önce yıkamayı tercih ediyor ancak bu büyük bir yanlış.
Öyle ki tavuğu pişirmeden yıkamak çeşitli enfeksiyonlara neden oluyor.
Tavuklar yıkanarak tüketilmemeli, yani bunu önermiyoruz. Tavuk genel olarak zaten mikrobiyolojik yükü fazla olan bir besin ürünüdür.
Tavuğu kasaptan alıp eve getirdiniz, mutfak lavabosunda yıkayacaksınız. Yıkama sırasında üzerinize ya da tezgaha sıçrayan sular da sağlığınızı bozabilir.
Tavuk yıkandığında tavukta olan mikrobiyolojik yük, yani patojenler tezgaha, ele, kullandığımız ekipmanlara yayılır. Bunun etkisinden kurtulmak için de iyice temizlemek, ellerimizi 20 saniye boyunca bol köpüklü suda yıkamamız gerekir.
Kızartma, haşlama, çorba, hatta salatası yapılan tavuğu iyi pişirdiğimizden emin olacağız.
Tavuk piştiğinde 85 derecede oradaki bütün patojenler ölür. Minimum 73-74 derecede pişirilmesi lazım. 85 derecede pişirmek en uygunudur.
Tavuk çok hızlı bozulan ve bozulduğunda da zehirlenmelere neden olan bir ürün. Peki tavuk etinin taze mi, bayat mı olduğunu nasıl anlayacağız?
Ya şimdi günümüzde şu an artık etiket değişimleri oluyor. Etiketi değiştirdikleri zaman mesela şu üstündeki kemikten başlar koku ve sararma. Eğer bu sarılık şu dibine kadar, yani yükseğe kadar ulaşırsa bilin ki o etiket değiştirilmiştir. Yani rengi sarardığından dolayı.